O abi orada, ha tamam. Ee, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Ee, Ramazanınız, teravihlerimiz, oruçlarımız, e, yapmış olduğumuz bütün hayır hasanatımızı Cenab-ı Hak kabul eylesin. Güzel bir gün. Şevval ayındayız. Hemen bir Şevval hakkında bir hatırlatma yapayım. Kap var, kap. Kap. Kapın içerisine bal koyarsanız kilosu, içine kaymak koyarsanız, süt koyarsanız kilosu, su koyarsanız değişir. Kap aynı ama. Ne koyduğun önemli. Şimdi Ramazan, Şaban, Recep, Rebiülevvel, Rebiülahir gibi. Bunlar ayın ismi. Bu kap gibidir. İçerisine koymak gerekiyor. Ramazan içerisine farz var. Farz orucu var. Şimdi Şevval ayına, Şevval ayına altı gün orucu koymak. Şevval ayında tutmak. Ayın adı Şevval. Şevval orucu demek niyet ederken nafile oruç oluyor. Ee, Allah Resulü onun hakkında hemen şey yaptıktan sonra esas konuma gireceğim. Bu izahat yapmam lazım. Her bir Ramazan'a Allah bire on veriyor. otuz gün oruç, otuz çarpı on, üç yüz yapar. Şevval ayında da altı gün oruca aynı Ramazan gibi sevap veriyor. altı çarpı on, altmış, üç yüz altmış. Senede de altı gün oruç tutmak haram. Şey pardon, beş gün. Ramazan bayramının ilk günü, kurbanın dört günü oruç tutmak haram. üç yüz altmış beş gün, gün seneden beşi çıkarsan üç yüz altmış ediyor. üç yüz altmış ediyor. Dolayısıyla Allah Resulü demiş ki aleyhissalatü vesselam, Şevval ayında da altı gün oruç tutarsanız bir sene oruç tutmuş olursunuz. Allah Resulü haşa Allah adına istihza etmez, alay etmez, haşa yüz bin defa haşa, mübalağa etmez. Neyse o. Anasından doğmuş gibi günahsız olur diyor. Altı gününde tutan. Ben naklediyorum. Ebu Davud'da geçiyor galiba. Adem Hoca da göndermişti bana. O mu göndermişti? De belli yani bu. Ben başka bir şey anlatacağım. Bunu bildiğiniz bir şey. Şimdi diyeceğim şu. Ee, hanımların borcu olur. Bizim askerlikte geçmişte tutamadın, ne bileyim, başına bir al geldi, tutamadın. Şevval ayında orucunu tutmak, bu kazanı tutmak. Kaza borcun var.
Kaza borcunu tutmak, şevvalde tutmak, bu kabın içerisine koyduğun için, şevvalin içine koyduğun için, şevval, şevval ayına hürmet ettiğin için, burayı tercih ettiğin için aynı zamanda şevval orucunun sevabı, or, şevval orucu demek, şevval ayında tutan nafile orucun sevabını da alıyorsun. Rahmet ilahi böyle geniş. O zaman niyetimizi şöyle yapacağız, yapıyorsunuz. Ya Rabbi, niyet eyledim. Zaten bu niyetle kalkıyorsun. İlk hayatımda ilk üzerime kalmış olan kaza orucuma. Kaza. Kaza kalmış diye niyet, niyet edeceksiniz. Dolayısıyla kaza orucunuz tutulmuş olmakla beraber Şevval ayına da hürmet etmekten, değer vermekten, Allah Resulü bu, bu ayı methettiğinden inşallah Şevval orucunda, yani Şevval ayında tutulan nafile orucun sevabını da alırsın. Zaten farzların içerisine nafile de var. Mesela
Abi otuz artı altı
otuz artı altı işte.
ama mesela niyet ettiği zaman o zaman e, otuzun eksik o zaman olmuyor ki, otuz altı olmuyor ki.
Niye? Anlamadım.
Yani otuz artı altı olmuyor eğer kaza niyet ederse.
Ha evet. Şudur. Ee, Ramazan orucu değil ki bu. Ramazan orucu Ramazan'a ait. O farz. Bu senin farzlardan kaza oruçları. Kaza orucunu bu, bu aya tercih ettin. Ama gider de Kasım Aralık'ta tutsan beş saat altı saat günde var. Bu sıcakta tutar mısın? Şimdi benim kaza orucum var diyelim bu Ramazan'da. üç beş günüm var. E ben şimdi niye tutayım on yedi on sekiz saat? Kasım Aralık gelecek altı yedi saat. Ama Allah Resulü met etmiş. Ben de hürmet ediyorum bu aya. Bu aya hürmeten kazamı bugün tutuyor. Tamam. Böyle niyet edersiniz. Ee, bu başka bir şey sorusu.